Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün merhabalar.
Merhaba.
PEAK'in ikinci bölümündeyiz. Ben Kostan XTRP, yanımda da Kostan U9 var. PEAK'in ikinci bölümündeyiz. Haydi bakalım. En son böyle bir kutu gelmişti. Pandora's Lunch Box diye. Açayım mı?
Ağaç.
Açıyorum. Ne olur lan? A, B.
Ne oldu?
Ah, ölebilirim. Ah, bayılıyorum.
Niye oldu? Ne oldu oğlum?
Ah, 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 yaşıyorum.
Oğlum bu çocuğa ne oldu? Dur.
Yaşıyorum.
Su gidiyor. Ne oldu oğlum?
Ah, kanka açlığı fulledi, bir de yangın işarete geldi. O rastgele bir şey mi veriyor acaba?
Kan şurada suyum var. Bunu al. Bu kalsın bizde. Lazım olur belki bir gün.
Benim yerim yok. Sende var mı?
Bende de hiç yok kanka. Ve önemli eşyalarım var.
Ben yemek yiyeyim dur. Benim yemeğim fullendi gibi bir şey kanka.
Bana da yemek yedirebilirsin bu arada. Eğer şey varsa, yemeğin varsa.
Bundan yediriyorum.
Tamam.
Marshmallow nerede? Burada tamam. Bir daha mı açsam acaba? Gidiyoruz mu?
Yani evet.
Tamam. Gidek.
Bir saniye ben bir ayar çekeyim. Bugün kaç Ağustos?
Bugün bakayım. 4. İnşallah siz devam etmiyordur ama.
Okeyim.
Tamam gidelim. Oha, enerjim şeyim fullendi Umut. İkinci enerjim var şu an benim.
Benim de öyle. Aa, ya.
Hasar mı yedim?
Şuradan düştüm, hasar yedim.
Şurada kutu var. Hayır, tutunamadım. Oh. Yağmur başladı.
Ya yağmur başladı.
Sen oradaki kutuyu aç.
Bu sıkıntılı bir durum arkadaşlar.
Evet, yağmur başlayınca stamina daha hızlı gidiyor ve kaygan oluyor.
Aa, biz başta çantayı aldık mı? Benim sırt çantam var mı?
Orada sırt çantası yoktu.
Nasıl yoktu abi, vardır.
Oyun vermedi bu sefer.
Ya oyun ya.
Ne çıktı?
Panzehir.
Panzehir güzel. Aldın mı? Alo.
Ha.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam.
Yerin var mı?
Yok.
Yiyorum. Ya da sen mi yiyeceksin?
Ben yiyeyim istiyorsan.
Açlığım yok.
Tamam bana ver. Oo yiyeceğim mi kanka?
Acı yok kanka. Bak bir de şöyle bir şey var, istiyorsan al. Biz buraya nasıl tırmanacağız oğlum ya?
Bunu almayacağım da bunu kullanacağım ya galiba. Ya da kullanmayayım, uykusuzluk vermez. Oğlum hiç yola falan bakmadık oğlum. Rastgele gidiyoruz ya.
Evet, bakmamız lazım aslında.
Evet unuttuk. Oradan bir yere gidiliyor mu? Hayır.
Aslında var da zor sanırım.
Bakayım.
Deneyeceğim.
Halledilir.
Arı var.
Dikkatli.
Şurada arı var.
Tamam.
İşaret tuşu neydi?
Orta tık.
Tamam. Yardım et. Bir gözlerime bak.
Gözlerinden anlaşılır. Şurada bir kutu var ama boşver. Hey you, hey you. Geldim. Lan.
Bunun kaşınıyor.
Umut.
Ha.
Buranın sonu kötü bir yer gibi ama hadi bakalım.
Tuzak. <laughs>
Ağır tuzaklardayız. The Fog Rises. Hadi bakalım.
Tuzak.
Komutanım tuzak.
Tut beni.
<laughs> Şimdi
Akuvak.
Burası ağır.
Buranın devamı yok kanka. Aç burada tut beni.
Gel soldan ilerleriz kardeşim. Gel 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 gitme. Buradan dur. İlk ben gideyim. Halledilir ya. Sol üstlü geleceksin tamam mı? Geleceğin. Sol üstü gel.
Baklavayı alacağım.
Sol üstü gel. Sol üstü. Sollu sollu sollu. Ballı. Tamamdır. Düşüyorum galiba. Hah. Burada. Aa, itme beni.
Düşmüyor. Düşme. İtmiyorum, düşme.
Tamam.
Ben düşüyorum.
Tamam buradan.
Yavaş yavaş gidiyorum, hızlı git.
Tamam üste gel. Bir dakika bakayım. Gelebilirsin. Abo yandık galiba.
Sattık.
Şimdi buradan sola gidemeyiz gibi.
Gel.
Ha.
Gel benimle.
Tek yol solum oğlum. Yağmur başladı.
Gel.
Ha.
Şu yağmurun dinmesini bekleyememiz lazım benim dediğimi yapmak için.
Tamam bekleyelim.
Ama bu köşede beklersek ikimiz de birbirimizi sıkışır ve düşer.
Acaba şu üstte bir yer vardı, oraya çıkılıyor mu?
Yok. Ay. Ay.
Şu anda iyiyiz. Relax.
Yağmur ne olur din. Yağmur ne olur din.
Din din hadi bu. Ha.
Zaman yok.
Tamam. Sen git ben geleceğim. Düşüyorsun galiba.
Ta bir el. Bir el tut.
Tutuyorum şu an. Ben deneyeyim mi bir?
Ya enerjinin içinden geçtim.
Ah be abi. Aa tut beni. Tut beni. Tut artık beni.
Neresi? Kanka. Bir kanka.
Ya.
Heh.
Abi enerji vardı.
Ben ha. Pitonu nasıl kullanacağım pitonu?
Sağ tık.
Ya ciddi mi?
Evet. Şeyde tırmanır.
Ben sol tık basmaya çalıştığım için enerjimin içinden geçtim az önce. Oğlum cennete mi girdim? Ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum.
Yağmur geldi.
Kanka tut beni. Bir yer tut beni.
Tamam. Çıkıyorum.
Hiçbir yerin devamı yok.
Yok mu?
Yok.
Bekle orada. Abi yağmur çok zorlaştırıyor bir dakika.
Ha? Neyi? Şeyde mutfağa koydum direkt. Umut sis geldi ha.
Evet.
Ölüyorum.
Oyun.
Ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Ya. Öldüm. Aa, aa.
Hayır, hayır.
Abi. Evet, hadi bakalım. Ben de burada öleyim işte.
Başka yol niye yok? Niye başka yol yok? Ne?
Hasar aldı oradan abi.
Oyun ama gerçekten.
Oradan hasar almaması lazım. Kayarak gidiyor adam ve ölecek galiba burada.
Hayır.
Shift shift bas.
Hayır. Hayır.
Aa, hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Lan nasıl yaşıyorsun? Heh. <laughs> Alo. You are ghost. You are a ghost. Kemiklerine bölündü. Yapamadık be abi. Yapamadık be abi. Abi biz niye düştük ya?
Başaramadık lan.
Başaramadık abi.
Arkadaşlar başaramadık, yapacak bir şey yok.
Olmadı. Bundan sonra ikinci yere geçtiğimizde bakarak <laughs> geçelim. İlk önce yolumuzu bir çizelim, rotamızı.
Evet. Videonun dakikası kaç dakika olmuş ya?
Bakayım. 12.
12. Oo, tam atılmalık video.
Evet evet. Ne yapalım?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Ne yapacağız sonra, farklı bir oyun bekle.
Ya da tekrar başlayacağız.
Tekrar.
Ya İstemiyorsan da başlamayız.
Bilmiyorum yani şu anda.
Neyse.
Tamam.
Bu videoyu burada keselim. Videonun beğeni sayısına
Bir.
arkadaşlar biz düştük.
Öldük.
<laughs> Biz düştük.
<laughs>
Bundan dolayı şu anda devam etmeyeceğiz. Daha sonra beni gösterme.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Daha sonradan çok şey olursa, beğenilirse işte yine bölüm gelir.
Devamı gelir. Aynen. Videoyu beğenirseniz devamı gelir. Sevilirse video izlenirse.
Hadi arkadaşlar bay bay.
Haydi görüşürüz.
Hatta gel camda şey yapalım.
Tamam. Şeyin tuşu neydi lan?
Camları da silmiyorlar dostum ya.
Dans etmenin tuşu falan neydi lan? Oo, benim ellerim arkada lan.
Hatırlamıyorum ki mi?
Ne güzel duruyor. Hayır, R R R.
Hangi tuş? Heh.
Otokomaga. Tokotamakarika. Tikamaka. Hmm. Görüşürüz asker. Ah, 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 bayılmışım yahu. Camı kırarım ha. Oha!
<laughs> Ne oldu?
Adam üstüne çıktı.
Arkadaşlar böyle videoların devamını isterseniz bir saniye bir şey ayarlayacağım. Bize şöyle yapın biz anlarız bakın arkadaşlar. Bize şöyle yapın biz anlarız.
<laughs> Bize şöyle yapın, biz anlarız arkadaşlar. Şöyleli. Oo. I am the businessman. Okay.
Neyse. Hadi Allah'a emanet.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.